Evet, başlığı doğru okudunuz. İnternetten evde para kazanmak çok kolay. Hatta o kadar kolay ki isteseydim size popüler birkaç bilgi verip kolayca tuzağa düşürüp bu videoyu izleme bile alırdım. Zaten bu başlığı okuyarak buraya geldiniz. Ama ben size kolay para kazanmayı değil, gerçekçi yollarla internetten para kazanmayı anlatacağım. Çünkü o kolay ve hızlı yolların tamamı bir aldatmaca ve sizi hüsrana uğratır. Bu videoda size finansal özgürlüğe ulaşmanın tek yolunu, yani sistem kurmanın matematiğini anlatacağım. Şimdi size soruyorum. Neden milyonlarca kişi için bu kadar kolay bir hedef sizin için imkansız olsun? Başarısızlığın ana nedeni kolay ve hızlı para kazanma arayışıdır. Aslında evden çalışmak daha çok çalışmaktır, daha az değil. Sosyal medya bir hazinedir. Artık e-kitap nasıl yazılır, yapay zeka nasıl kullanılır ve benzeri gibi benzeri birçok bilgiler sosyal medyada ve YouTube'da ücretsiz olarak mevcuttur. Sosyal medyayı sadece gezinmek için değil, öğrenmek için bir hazine olduğunu bilmeniz gerekir. Bilgiye ulaşmak, paraya ulaşmaktan daha kolay. Disiplin ve motivasyon bu işi başarmanın tek yoludur. Yüksek motivasyonlu bir başaracağım düşüncesi, disiplinli, zamana yayılmış bir çalışma sergiletir. İnternetten kolay para kazanma diye bir şey yoktur. İnternet sadece disiplinle ve adım adım sistem kuranları ödüllendirir. İşte sermayeden bağımsız kanıtlanmış dört sistem. Bilginizi dijital ürüne dönüştürün. E-kitap. İyi bildiğiniz bir bilgiyi, örneğin örgü bere tarifi veya bir finans kılavuzu, etkileyici bir dijital materyale dönüştürün. Yapay zeka ile hazırlanan bu e-kitabı Google Play veya Etsy gibi uluslararası platformlarda satabilirsiniz. Niş sanatınız varsa Bunu küresele taşıyabilirsiniz. Yeteneğiniz varsa veya bir ürünü iyi biliyorsanız Amazon veya Etsy el yapımı mağazalarında uluslararası satış yapabilirsiniz. Binlerce mağaza, dünyanın her yerinden amatörler ve ev hanımları sadece örgü çorap veya bere tarifi, dijital çizim veya planlayıcı satıyor. Uluslararası platformlar başlangıçta sizden vergi levhası, şirket olmanız gibi evraklar istemez. Birkaç satış sonrası yasal gereksinimleri uyarsınız. Veya bir muhasebeciyle anlaşabilirsiniz. Önce önünüzü görmelisiniz. İyi bildiğiniz bir konuyu samimi, gerçekçi ve kaliteli içeriklerle anlatabilirsiniz. Mesela izlediğiniz filmlerdeki önemli detayları bile anlatabilirsiniz. Unutmayın, herkesin iyi bildiği bir uzmanlığı vardır. Bu yolla çok ciddi kazançlar veya sadece yan gelirler de elde edebilirsiniz. Binlerce YouTube kanalı, binlerce YouTuber, on binlerce Etsy satıcısı, binlerce Google Play yazarı. Yani size verebileceğim o kadar çok örnek var ki. Ama bunun için önce araştırma yapmalısınız. Hazırlık süreçlerinden geçmelisiniz. Yani e, düşündüğümüz gibi evden oturayım, çok para kazanayım, böyle bir sistem yok. Bu modeller sadece ilk akla gelenler. Binlerce farklı fikir üretilebilir. Önemli olan uzmanlığınızı küresel pazara taşıyacak sistemi kurmaktır. Sistemi kurduğunuzda ve e-ticaretin, evden çalışmanın, internetten para kazanmanın mantığını anladığınızda inanın çok para kazanabilirsiniz. Bütün zorluklar sisteminizi kurana kadardır. Adım adım ilerleyecek, sorunları çözecek ve başarılı olacaksınız. Ancak unutmayın, internetten para kazanamıyorsanız zamanı henüz gelmediği içindir. Bir yerlerde eksik bir araştırma, eksik bir bilgi vardır. Bunun bilincinde ve yüksek motivasyonla olursanız zamanı geldiğinde kesinlikle para kazanacaksınız. Unutmayın, sisteminizi kurduğunuzda elde edeceğiniz zaman ve mekan konforu ve özgürlüğü hiçbir maaşlı işte bulamazsınız.
Bu sistemlerden hangisi size en yakın? İnternetten para kazanmaya çalışanların yaptığı en büyük hata sizce ne? Yorumlarda tartışalım. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. <laughs> Ayrıca başlıktaki bir milyon yazısı için de sizden özür dilerim. Ama aslında şaka değil. Gerçekten birçok kişiyi bizzat tanıyorum. Milyonlar kazanılabilir. Evde oturarak, evden çalışarak, bilgisayar başında, e-ticaret, dijital ürün, birçok materyal kullanılarak para kazanılabilir ve finansal özgürlüğünüzü kazanabilirsiniz. Hoşça kalın.
In cyberspace. We've been trans.